Günaydın Türkiye.
Günaydın.
Günaydın.
Ay bugün çok mutluyum.
<coughs> Ay bugün çok hastayım.
Günaydın. Günaydın. Günaydın.
Onu yapan kim?
Yapar o, ondan o ses çıkıyor.
Gürültü kirliliği.
Mehtap şunu bana verir misin?
Sesim açıldı.
Turuncuyu.
Ay. Ay.
Üşüyorum ben.
Bugün cuma. Enseni kapa.
Bugün haftanın birincisi var.
Bugün cuma, enseni kapa.
Ay üşüdüm.
Şimdi dün Melis o kadar teyzesi buraya geldi löp diye hemen Serhan dedi. Erdem'le görüştüğünü bile bile, anladın mı? Serhan dedi. Bence Melis kesinlikle teyzesi de bir maşa olarak kullandı. Daha önceden teyzesine teyze Serhan'ı söyle diye söyledi. Çünkü
Yani yoksa teyzesi nereden bilecek ki? Bunlar o kadar yakınlaşmadı bile. Bence önceden söyledi o. Gelmeden uyardı, tamam mı?
İşte onu diyorum ya.
Aynen.
Gelmeden söylenen bir şeydi bu.
Ben seviyorum seni. Başından beri izliyorum. Hı hı. Herkes burada çok değerli. Kimseyi de tabii kırmak istemem. Ama bir dinlemeni isterim Kırmızı Oda'da onu.
Sizce de öyle değil mi kızlar? Dün Melis'in teyzesinin burada gelip Erdem'le görüştüğünü bile bile Serhan demesi, Melis'in yapmış olduğu bir komplo
Çok yanlıştı.
Yanlış değil.
değil mi?
Sizce teyzesine Melis mi söyledi?
Yok.
Bence Melis söyledi.
Yok.
Kesinlikle.
Yok yok yok.
Yok yok, Melis de şaşırdı çünkü.
Melis söylemez.
Saçmalamayın.
Yok.
Burada istemem yan cebime koy.
Yok hayatım, yok.
Ay kafam karıştı ama <coughs> ah, içimde bir şeyler uçuştu falan. O neydi o halleri? Yani Serhan'ı
İçinde
Gözleri parladı. Bak Melis'in gözleri parladı.
istemiyorum ama yan cebime koyabilirsiniz
İçinde tesbihler uçuştu.
Yapmaz.
Bence kesin öyledir. Kesin. Teyzesi burada bir maşaydı, oldu ve bitti yani.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Ben sanmıyorum.
Orada dikkat ederseniz teyzesinin oğlu da o tarz bir şey. Hayatım bunlar.
Evet, öyle bir çocukmuş.
Hani o yüzden yakın hissetmiş olabilir Serhan'ı.
Gördünüz mü? Gördünüz mü?
Ya konuşuyorlar. Söylüyor ya benim oğlum da böyle Serhan gibi diyor.
Ya ama Duygu Allah aşkına onu söylemiştir yoksa teyzesi mi yani?
Dün teyzenle sen evde hiç konuşup da hani gel Serhan'ı söyle falan demedin mi?
Biz teyzemle aynı evde yaşamıyoruz ki.
Telefonda söyleyebilirsin. Sonuçta biz 12 saat buradayız. Ve sonrasında sen evdesin. Ama ben böyle bir şey hissediyorum. Hani seninle bir Serhan yakınlaşması hissediyorum. Ta ilk gün ben şurada oturuyordum Serhan'ın yanında. Hani sen burada otur bak böyle oturuyorsun. Bir bakış at karşıya doğru böyle pis pis. Ha direkt o bakışta elektrik aldım ben ve Serhan'ın masadan kalkıp gitme lüksü yoktur. Lafı kondurur o yerine. Hani seni de bozardı. Ama şey yapmadı hani orada seni bozmak istemedi. Etkilendi kalktı gibi böyle işte. Ya git benimle uğraşma der gibi böyle bir kalkışı vardı. Ta o gün anladım ben var ilk günden beri diyorum var bunlarda bir şey olacak. En büyük aşklar nefretle başlar diyorum. Ama gel gelelim bir Erdem kondu sana gidiyor yani. Kelebek gibi.
Ya anlatmaya çalıştım şu. Hakikaten ben hissediyorum sanki ikinizin arasında müthiş bir elektrik var. Ben mi yanlış alıyorum?
Yani resmen Erdem'i unuttu. Serhan deyince bir gözleri parladı, bir şey oldu. Ondan sonra da Serhan'la Erdem'in videosunu seyrettikten sonra suratı düştü.
Ben neye şaşırdım biliyor musun?
Suratı düştü.
Dün orada Erdem ağlarken hepiniz güldünüz abi.
Ve bu şekilde savunması ciddi iyi bir şey yani.
Çok sevindim. Buna çok sevindim.
Hayır ya.
Duygularını da açıkla yani. Bir erkeğin gözyaşı kadar değerli bir şey yok. Keşke benim için iki damla gözyaşı biri
Harbi ağlıyor. Bakın demiştim. İnanamıyorum, inanamıyorum.
Dışarıda konuştuğumuz konu senle.
Sen de güldün.
Ben güldüm ama sonra benim gözlerim doldu.
Yani.
Hayır, izle orayı bak bakayım ben o kadar çok gülmüş müyüm? Ben sadece neye güldüm?
Ben de o kadar gülmedim ki.
Sabah konuştuğumuz olay oldu diye güldüm. Hani hiç ne alaka? Biz ta nerede zaman konuştuk, olay ne zaman oldu?
Biz de Erdem'in ağlamasına gülmedik.
Melis'in gülmesine üzüldüm. Orada Emre ağlasa ben gülmezdim.
Peki bana burada attığı gülüş neydi? Hani oh olsun elinden Serhan'ı aldım gibi.
Ama Serhan nezaketen yapmış. Bak o Erdem'e ihanet eder mi?
Ama bir şey söyleyeyim.
Ay ben helal olsun Serhan'a.
Melis'in yaptığı tek şey var. O da Erdem'in sevgisini kullanması.
Yok be.
Ama Erdem Melis'i gerçekten seviyor ama bence Melis'in tipi olamayabilir yani. Melis'te gördüğüm kadarıyla değil mi? Melis sanki biraz zor erkek seviyor.
O yüzden Serhan...
Ya Allah aşkına Melis Serhan'dan hoşlanıyor ama Erdem ona etkileniyor diye
Ben ağlamasına üzüldüm.
Erdem çok seviyor. Ben çok üzüldüm.
Gerçekten üzüldüm.
Erdem'i çünkü çok seviyorum ben. Ama erkekler de gözyaşı akıtabilirmiş.
Tabii akıtır canım.
Ben dün Erdem'e çok üzüldüm. Neden üzüldüm? Çünkü Melis hak etmiyor onu.
Burada Ceyda benim kardeşim. Tamam mı?
Ceyda'yı geç.
Ceyda'yı ne demek geç?
Geç Ceyda'yı, yoktu hiçbir şey. Ceyda senin kardeşin. Şu an Ceyda konuşmuyoruz, Serhan konuşuyoruz.
Ceyda'yı nasıl konuşmuyoruz? Ceyda sonuçta Serhan'a karşı bir şeyler hissediyor.
Şu an Ceyda'yı konuşmuyoruz. Kız sen nereden geldin? Şurada baş başa bir şey konuşuyorduk ya.
Gelirim.
Hayır canım, Ceyda'nın gelmesi çok normal bir şey.
Ceyda.
Yani.
Ceyda benim kardeşim. Anladın mı? Hani Serhan'la benim olmam ne kadar olur? Anladın mı? Evet, teyzem Serhan'ı çok beğendi. Tamam, ben Serhan'ı tanıyacağım.
Ceyda kardeşin olmasaydı, Erdem de işin içine hiç girmeseydi.
Bak sen beni çok köşeye sıkıştırıyorsun.
Tamam mı? Hiç girmeseydi. Ben aldım onu diyorum sana. İstediğin kadar söyle. İnsan sinirli halindeyken en doğru söylediği şey odur. Sinirliyken söyledikleridir.
Bak sana bir şey...
Ya da çok üzgünken.
Erdem hiç olmasaydı, Ceyda hiç olmasaydı o zaman ne olurdu onu bilemem. Tabii ki de belki de Serhan olabilirdi. Ama Serhan, yani şu anda Erdem de var, Ceyda da var.
Anladın mı? Şu an ikisi de var yani sonuçta.
Burada mesela gelecek benim teyzem diyecek ki git diyecek Ha, Murat'la tanış diyecek mesela.
Emre'yi tanı.
Ben sırf o dediği için şimdi onu ne alakası var yani?
Murat değil, Emre'yi tanı. Çünkü Emre'nin bir ilişkisi var.
Ben teyzeme derim ya derim teyze ben şimdiye kadar Serhan'ı tanımaya çalıştım.
Melis de kendi bildiğini okuyan bir
Eğer Murat'la Kırmızı Oda'ya gidersem yanlış anlaşılır. Ben gitmeyeceğim yani. Ama o ne yaptı?
Ben de aynısını söylerim.
Ay yok bilmiyorum kafam karıştı istemem yan cebime koy.
Ben de yaparım aynısını.
Ya ya neden her kavgada Serhan'ın adını
İstemem yan cebime koy.
Hayır annem ya.
söylüyor sence?
Serhan'ı bana uygun gördü. Ben de Serhan'ı olmaz yani. Serhan.
Ne alaka ya?
Ya Ayça sen nasıl
Ve burada herkes Serhan'ın
Ne alaka?
fark edemedin ilgisi olduğunu
hakkını yedi.
Herkes Serhan'ın yani şey yapıyor
Serhan'a Melis'in?
Yok gibi
Herkes Serhan'ın
diğerleri.
canım ya. Vallahi yok gibi ya.
gerçekten...
Anlamadım gitti ben de yani.
Vallahi yok gibi.
Yapma ya.
Belki de belli etmiyor ama Melis, hani Melis kötü bir kız değil ya. O Erdem'i bırakmaz.
Yok yok, Melis pırlanta gibi.
Melis çok iyi, pırlanta gibi bir kız.
Ben Erdem'in Melis'i hak ettiğini düşünmüyorum.
Yakışıyor. Yok yakışıyorlar gerçekten. Her ikisi de yakışıyor birbirine kızlar.
Dün burada herkes Serhan'ın hakkını yedi.
Ve annesinin de hatrı var.
Herkes Serhan'ın hakkını yedi. Herkes Melis'le alakalı bir şey başlayacak diye sandı.
Evet.
Ben ama açıkçasını söylemek gerekirse hep bu konuyla alakalı bir şüphe duydum. Yapmaz dedim Serhan. Çünkü Erdem'e karşı biliyorum kardeşim dediğini ve Serhan böyle şeylere çok dikkat ediyor.
Heh. Ben de aynısını söyledim burada. Ben de burada aynısını söyledim.
Çok dikkat ediyor böyle şeylere. Eğer kardeşim dediyse Serhan muhakkak bir bildiği vardır.
Akşamdan doldurmuş teyzesini. Güzel Mevlam çayıra, saldım çayıra, Mevlam kayıra.
Ben gerçekten, şunu bir kere söyleyeyim. Ben gerçekten teyzemle hiçbir şekilde konuşmadım. Ben teyzemi doldurmadım. Teyzem kendi fikirlerini, kendi hissettiklerini söyleyerek geldi buraya. Onu bir kere söyleyeyim. Teyzemin fikri bu. Anlatabiliyor muyum? Onu sen yanlış düşünmüşsün. Onu ben sana açık yüreklilikle söyleyebilirim.
Tamam, teyzen de yanlış hissetmiş, ben de.
Evet.
Birkaç kişi de hep yanlış hissetmişiz. Affedersin. Yanlış hissetmişiz hep beraber.
Bence Melis Serhan'dan hoşlanıyor ya. Beni de Serhan'dan vurdu. Ceyda'yı da aynı şekilde. En ufak bir şeyde Serhan diyor yani, anladın mı? Demiyor mu, yalan mı?
Diyor.
Yani Ayça bunu sen mi fark edemedin?
Ben konuşacağım bugün
Dikkat et.
Çok yakınsınız.
Melis'le.
Hoşlanmadığı birini sürekli dilinde dolandırır mı?
Ben bugün Melis'le konuşacağım sonra.
Ben niye mesela Murat demiyorum hiç? Hiç neredeyse Murat demiyorum.
Çünkü hoşlanmıyorsun.
Hiç demedin ki.
Çünkü aynen.
Hele hiç demedin.
Hiç demem.
Abla şu tencere.
Tipin değil Murat, anladın mı?
Akıl var, mantık var yani, anladın mı?
Tipin değil yani.
Şimdi ben etkileniyor olsam söylerim. Laf çarpıştırmaya çalışırım, bir şeyler yaparım yani. Allah aşkına realist olun ya.
Zaten ilk geldiğinde bir insandan sadece ben hoşlanmak isterim demişti.
Bulaşık makinesi.
Yani başkasının hoşlandığı insanlara talip olmak istemem anlamında böyle bir şey kullandı. Anladın mı? O yüzden bence Erdem'i seçti.
Ya bırak Allah aşkına ya.
İlk Erdem'i çağırdı.
Ben dün gördüğümü gördüm arkadaşlar. Hiç kimse bana bir şey anlatmasın yani. Resmen öyle o olsun sana. Serhan aldım elinden gibi bir hareket yaptı. O bakışıyla bana onu ima etmeye çalıştı.
Ben hemen bir şeyler hisseden bir insan değilim. Anlatabiliyor muyum? Evet, ben zaten Erdem'e bunu söyledim. Ben Erdem'den hoşlanmıyorum.
Erdem benden hoşlanıyor. Bunu biliyorum. Ama ben Erdem'den hoşlanmıyorum. Ben bunu zaten söyledim.
Tamam işte bak ben yanılmıyorum derken bunu söyletmek ne kadar zor sana ya.
Hayır, ben bunu zaten Erdem'e söyledim ki.
Senden hoşlanmıyorum dedin mi?
Evet dedim.
E ama sana dokunmasına izin veriyorsun. Yani sevgisini gösteriyor falan fıstık hani şey böyle gelip köşeye falan götürüyor.
Ya sarılıyor. Ben pardon da ben Ceyda'ya da sarılıyorum. Yani bu dostane bir şey de olabilir belki.
Ha peki.
Anladın mı?
Tamam, bunu ona yorabilirim evet.
Hani bir anda aşkla sarılmak vardır. Anladın mı? Ben şu anda aşkla kimseye sarılmıyorum.
Ama bak sana şunu söyleyeceğim. Annesi geldiğinde teyzenle burada konuşurken sen koltukta orada onunla otururken bak o böyle oturuyordu. Sen de böyle. Bak vücut dilinden bile anlıyorum bunu.
Çünkü ben şu anda aşık değilim.
Heh. Yani ben de onu söylüyorum.
Anlatabiliyor muyum?
Bir şey hissetmediğin birinin sana dokunmasına nasıl müsaade ediyorsun? Evet, seviyeli bir şekilde.
Dokunması derken Mehtap.
Yani elini tutması falan, böyle bakması falan böyle. Yani idare etmek. Senin şu sabrına şaşıyorum ben senin. Yani biri beni seviyor da ben böyle susamam. Gerçekten. Ben sana karşı bir şey hissetmiyorum.
Onun bana verdiği değer benim çok hoşuma gidiyor bir kere. Ve ben de Erdem'e değer veriyorum. Ama Erdem'den hoşlanmıyorum.
Ama bir şey hissetmiyorsun işte o.
Değer vermekle hoşlanmak çok farklı şeylerdir.
Kısmetse olur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.